Kütahya Valisi Musa Işın'dan Kütahya'daki esnafa ince ayar. Kütahya Gastronomi Festivali'ni eleştiren esnafa Kütahya Valisi Musa Işın neler dedi neler. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Kütahya Gastronomi Festivali'ni eleştiren esnafa Kütahya Valisi Musa Işın festivalde karşılaşılan bir soruna nasıl çözüm getirildiğini anlattı. Kütahya Valisi Musa Işın geçenlerde burada dolaşırken bir hemşehrimiz zarar ettiğini söyledi. Hemen organizasyonu yapan arkadaşımızı çağırdım ve yerimiz var mı? Varsa hemen kendisine yer verelim dedim. Yarın gel burada stand kur dedik ama arkadaş bir gitti bir daha gelmedi diye Kütahya Gastronomi Festivali'ni eleştiren esnafa bu sözlerle cevap verdi. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Kütahya Gastronomi Festivali lezzet, eğlence ve sosyalleşmenin buluşma noktası Zafer Meydanı. Türk Mutfağı Haftası kapsamında Kütahya Valiliği'nin önderliğinde, öncülüğünde, Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün katkılarıyla tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği tarafından Zafer Meydanı'nda düzenlenen Kütahya Gastronomi Festivali yoğun ilgiyle sürüyor. Kütahya'da ilk kez biz düzenledik diyen Kütahya Valisi Musa Işın, ilçelerimizi il merkeziyle buluşturma fırsatı oldu. Yüzün üzerinde stand var. Standlarımızın çoğu ilçelerimizden gelenler tarafından kuruluyor. Bu etkinlik ilimizin zenginliklerini tanıtacak ve buluşturacak bir fırsattır. Faydalı olacağına inanıyorum. Halkımız ne isterse onu yaparız dedi. Kütahya Valisi Musa Işın ayrıca şunları söyledi.
Bazı esnaf odalarımızın serzenişlerini de duyuyorum. Efendim bunu açmasaydınız, yapmasaydınız esnafımız zarar görüyor. Değerli kardeşlerim, inanın kimse zarar görmüyor. Herkes kendi kısmetini yiyor. Buradaki hayat daha çok saat altıdan yediden sonra başlıyor. Zaten o esnaflarımız dükkanlarını kapatıp evlerine geçiyorlar. Ve bu sadece bir hafta, bilemedin on gün sürecek olan bir etkinlik. Bunun bir, bir tarafı var. Bir diğer tarafı da burası sadece bir yeme içme alanı değildir. Aynı zamanda çocuklarımızın, gençlerimizin bir zaman geçirme, bir eğlenme alanı olarak da değerlendiriyoruz. Bu alanda yörel, yöresel, yörel, yerel sanatçılarımız burada kendi maharetlerini sizlere takdim ediyorlar. Onların tanınığını şahit oluyoruz. Çocuklarımız burada eğleniyor. Keşke alanımız biraz daha geniş olsaydı, biraz daha farklı etkinlikler de yapabilirdik. Akşam itibariyle insanlarımız en azından üç dört saatini bu alanda gezerek, oturarak, konuşarak geçiriyor. Evden çıkıp zamanını burada geçiriyor. Bu çok önemli bir etkinliktir aynı zamanda. Sosyalleşme alanıdır aynı zamanda. Bir diğer husus da ilçelerimizi ilimizle buluşturma, tanıştırmaya vesiledir. Bizim buradaki statlarımızın, standlarımızın Çoğu dışarıdan ilçelerimizden gelenlerdir aynı zamanda. Burada yüz tane stand var şu anda. ellisi dışarıdan, yani ilimizin dışından gelenler var. ellisi de ilimizden. Bir kısmı da ilçelerimizden gelmektedir. Dolayısıyla hem içeriden hem dışarıdan hem ilimizin kendi e, şeyini e, zenginliklerini tanıtacak ve buluşturacak olan bir etkinliktir. Ben faydalı olacağına inanıyorum. İnşallah hayırlı olur, güzel olur. Burada zaman zaman dolaştığımda buradaki insanların çoğu hakikaten teşekkür ediyorlar. Allah razı olsun diyorlar. Özellikle hanımefendilerden çok teşekkür alıyoruz. Hanımefendiler arkamızda olduğu sürece biz bu işe devam edeceğiz. Destek almadığımız takdirde geri çekileceğiz. Halkımızın istemediği hiçbir şeyi burada yapmayacağız. Halkımız ne istiyorsa biz onların yanındayız. Ne isterse onu yaparız. Halkımızın istemediği bir şeye biz niye öncülük edelim? Etmeyiz. Ama burada gördüğüm kadarıyla herkes burada memnun. Hatta geçenlerde burada dolaşırken bir hemşerimiz serzenişini ifade etti. Zarar ediyorum dedi. Hemen ona burada organizasyon yapan arkadaşımızı çağırdım. Yerimiz var mı? Varsa hemen kendisine yer verelim. Yarın gel burada stand kur dedik. Onu öyle gönderdik ama arkadaş gitti, bir daha gelmedi. Öyle bir durumda söz konusu.